Bugün sıkıcı bir video olsun istemiyorum. O yüzden şu anda hali hazırda neyiniz varsa çayınız, kahveniz yanınıza alın ve birlikte böyle sohbet tadında, böyle kahve muhabbeti tadında bir video olsun istiyorum. <laughs> O yüzden ilk önce kendime bir eleştiride bulunmak istiyorum. Bir önceki videoda Emile Zola'dan bahsederken tam üşenmedik, oturduk saydık Azra ile birlikte 37 kere.
Aslında ben saymadım.
Tam birlikte dinledik yani. 37 kere gerçekten kelimesini kullanmışım ve bu videoda gerçekten kelimesini kullanmamak için kendimle savaşıyorum diyebilirim. Bugünkü <laughs> videomun konusu Oblomov.
Kesinlikle.
Bu kitabı okurken düşündüm böyle çevremde. Acaba diyorum bu kitaptaki tembel karakteri, Oblomov'a uyan karakterler var mı? Evet, benim çevremde birçok Oblomov var.
Ama bizim evde değil.
Şöyle insanlar tanıyorum. Böyle işten gelip artık ben çok yorgunum, hiçbir şey yapamayacağım deyip bir elinde kumanda, bir elinde telefon, sürekli böyle ya televizyon izleyen ya telefona bakan erkekler görüyorum. Özellikle tırnak içinde <laughs> söylüyorum bunu erkekler diye. Çünkü kadınlar genelde oblomovluk yapamıyorlar. Böyle fıtratında yok çünkü kadınların. Çünkü sürekli bir şeyler yapmak zorunda kadınlar. Ama erkekler öyle değil.
Doğru.
Erkekler oblomovluk yapabiliyor. Çok tembellik yapabiliyor. Kitaptaki karakterlerin tek tek incelenmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Oblomov'un, Stoltz'un, Olga'nın, Oblomov'un karısının ve
Kayınvalidesinin.
hayır, Oblomov'un hizmetkarı olan Zahar'ın tek tek incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunlarla ilgili çok fazla bilgi vermek istemiyorum çünkü kitabın büyüsü kaçsın istemiyorum. Bir okurun şöyle bir düşüncesi vardı ve kitap biterdi. Bir diğerini kıskandıracak kadar biterdi der. Evet, bu kitabı okuyup bitirirken diğer kitaplar bu kitabı kıskanabilir. Kitabın yazıldığı dönemlere bakarsak böyle tam Rusya'da köleliğin artık son bulup normal bir hayata geçiş döneminden de bahsediliyor. Ve tam o dönemlere denk geliyor. Kitaptaki Oblomov da köyden ayrılıp, işte çiftlikten ayrılıp şehirde yaşamaya başlayan ve kendi başına hiçbir şeyi yapamayan bir kişinin, yani insanın nasıl böyle evet hayata üşendiğini anlatıyor aslında.
Adı Oblomov'dur.
Böyle yan gelip yatarken hayat bir anda önünden geçip gidiyor ama Oblomov hiçbir şey yapmıyor. Tam 200 sayfa boyunca Oblomov'un artık Oblomov hadi kalk artık bir şey yap, <laughs> hadi kalk bir aksiyona geç diyor insan. Ben çok demiştim bunu. Ama hiç böyle bir şey göremedim. Oblomov hiç aksiyona geçmedi. Bir ara geçecek gibi oldu ama yine geçmedi.
Anne, anne, anne.
Efendim tatlım.
Ben 12-13 yaşına gelince var ya senin kitaplarından okuyacağım ha.
Tamam canım. Kitapla ilgili YouTube'da diğer videoları araştırdım, baktım. Birçok insan kitapla ilgili birçok şey söylemiş. Ben farklı bir şey söyleyemeyeceksem bu videoda bunu yapmamın bir anlamı yok. Ama şu anki bulunduğumuz durumla ilgili, yani koronavirüs varken çevremizde şu anda hepimiz eve kapanmış, artık bir şey yapmama isteği var içimizde. Hiçbir şey yapamıyoruz ve yapmak istediğimiz şeylerin hep gerisinde kalıyoruz diye düşünüyorum. O yüzden Oblomovluktan nasıl vazgeçebiliriz? Bundan da birazcık bahsetmek istiyorum size. İlya İlyiç'in yani Oblomov'un birçok misafiri gelip gidiyor ve herkes onu bir şekilde böyle ayağa kaldırmaya çalışıyor. Hadi bir aksiyona geçelim demeye çalışıyor. Ama Oblomov hiçbir zaman aksiyona geçemiyor ve hep de şöyle şeyler söylüyor. Diyor ki evet oraya gideceğiz ama parti ya da yemek gibi bir yere gideceğiz ama orada bir kişi dışarı çıktığında herkes o kişinin arkasından konuşuyor. İşte insanlar hiçbir zaman birbirlerini tam anlamıyla reel anlamda düşündüklerini ifade edemiyor gibi bir şey söylüyor. Evet, bu şu anki zamanla da alakalı diye düşünüyorum. Şu anda da böyle birkaç kişi bir yerde toplanıyorken bir kişi odadan çıktığında bak o da şöyleydi dendiğini duyduğum zaman ben o ortamdan bir an önce uzaklaşıyorum ve bir daha o ortama girmek istemiyorum. Şu anki durumlar da bu şekilde. Kitapta psikolojik tahliller de çok iyi yapılıyor. Zaten Rus edebiyatının böyle psikolojik tahlilleri oldukça iyi bence. Okurken çok fazla kişilik analizleri de yapabiliyorsunuz ve çevrenizde böyle insanları kıyaslayıp evet benim çevremde de böyle insanlar vardı dediğiniz birçok nokta oluşmaya başlıyor. Kitap boyunca size aktarılmak istenen düşünce aslında şu. Oturduğunuz yerden ya da yattığınız yerden kalkın. Bakın hayat geçiyor. Bir an önce bir şeyler yapın demeye çalışıyor aslında. Ben de kendimi düşündüğümde, öğrencilik yıllarıma baktığımda birçok böyle program yapıp ancak %60'ına uyabilen, geri kısmına <laughs> uyamayan bir öğrenciydim. Ve böyle üniteleri biriktirip biriktirip öyle çalışan bir öğrenciydim.
Yani Oblomov'dum.
Oblomov gibiydim aslında bir nevi ama çok da Oblomov gibi değildim. Çünkü Oblomov böyle kafasında tasarlayıp düşündüğü şeyleri hiçbir zaman yapmayan bir karakter.
Ama sen yapıyordun.
Ama ben yapıyordum. Hani geç de olsa o yapacağım şeyleri yapmaya çalışıyordum. Ve başarıya da ulaşıyordum yani bir şekilde.
Ama Oblomov kesinlikle kafasında olan şeyleri böyle tasarlayıp, düşünüp, hayaller dünyasında yaşayıp hiçbir zaman gerçek hayata geçemeyen bir karakter. Ama Oblomov'un şöyle bir şeyi de var. Böyle çok iyi niyetli, çok iyi bir karakter olduğu için hiçbir zaman Oblomov'a kızamıyorsunuz. Peki gerçek hayatta bir Oblomov olmamak için neler yapmalıyız? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum size. Ben neler yapıyorum mesela? Ben kendime birçok liste hazırlıyorum. Bu listelere her ne kadar uyamadığım zamanlar da olsa çoğunluğuna uymaya çalışıyorum. Okumam gereken kitaplar, izlemem gereken filmler, dinlemem gereken podcastler. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Böyle kendinize bir okuma listesi hazırlayabilirsiniz.
İsterseniz kendinize göre bir şey yapabilirsiniz.
Ya da izlemek istediğiniz filmleri listeye alabilirsiniz. Gezmek istediğiniz yerleri listeye alabilirsiniz.
Ama şu anda almayın çünkü koronavirüs var.
<laughs> Evet, şu anda koronavirüs var ama ilerleyen dönemler için alabilirsiniz. Ve hedef listesi de aslında çok önemli benim için. Kitapla ilgili çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bence okuyun ve kendiniz de yorumlayın istiyorum. Böyle çok etkim altında kalın istemiyorum kitapla ilgili. Spoiler da vermek istemiyorum. O yüzden çok fazla konuşamıyorum.
Eğer anne Oblomov'u çok fazla söyler, 40 kere söylersen gerçek olurmuş.
Efendim tatlım.
Sen Oblomov olursun.
Aynen, gerçek olun. Kitabı bence okuyun ve bir an önce kendinizde bir aksiyon alın ve hayatınızda bir değişiklik yapın.
Aksiyon! En sevdiğim şey.
Aksiyon! <laughs> Aksiyon alın ve hayatınızda bir değişiklik yapın kesinlikle. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz de abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Mutlu kalın.
Sağlıklı kalın.
Sağlıklı kalın. Mua!